Gündemin şüphesiz sıcak başlıklarından birisi de 2 gün sonra 28 Kasım'da liderler bir kez daha bir araya gelecek. Biraz tempo daha da hızlandı. Ayda birdi sanki, şimdi 15 günde bir ve pazartesi günü tekrar bir araya geleceksiniz.
Evet.
Bir onu sorayım, yani nasıl gidiyor altılı masa? Bu sefer gündemde özel bir başlık var mı? Neler konuşulacak?
Yani şöyle söyleyelim, şimdi bizim ele almamız icap eden konular belli. Bir defa bir aday belirlenecek. Doğru olan, benim kanaatime de göre bir adayın belirlenmesi, yani partilerin kendi adaylarını gösterip de en çok oy alan en sonunda yarışa katılsın. Bu oy kaybına vesile olabilir gibi. Ancak herkes ya adayınızı bir an önce belirleyin, adayınızı. Çok açık net olarak ifade edildi. Herkes bu konuda da aynı kanaatte. Seçim tarihi belli olsun, hemen bu arkadaşlar bir araya gelir, parti başkanları, genel başkanları, bir aday belirleriz. Yani bunda kimsenin tereddüdü olmasın.
Anladığım bir kere ortak aday olacak diyorsunuz.
Olacak. Yani bu benim kanaatim tabii şu anda.
Kanaatim.
Bu yarın nasıl tecelli eder, başka bir durum ortaya çıkar mı? O konuda bir şey söyleyemem. İkincisi, biz anayasa değişikliği yapmakla mükellefiz. Çünkü bu ittifakların temel özelliği bugünkü seçim sistemini değiştirmek, seçim yönetim tarzını değiştirmek. Şimdi maalesef diktatörlüğe kapı açan bir sistem var. Tek kişi. Tek sorumlu o, tek yetkili o. Biz bunun mutlaka değiştirilmesi gerektiğine inanıyoruz. Bunun için bir anayasa değişiklik metni hazırlandı. Belki üzerinde bazı müzakereler yapılabilir. Seçim yapılıp Allah nasip ederse Cumhurbaşkanlığını kazanırsak hemen gerekli değişiklikleri yapmak üzere hareket edilecek. Mecliste intibak, bir uyum içinde yapılacak bu. Çünkü konuyu hem Cumhurbaşkanı meclise sunacak hem de mecliste bu konular ister istemez müzakere edilip yürürlüğe girmesi için gerekli formaliteler tamamlanacak.
Formaliteler.
İkincisi bu. Cumhurbaşkanlığı sistemine geçiş için anayasa değişikliği.
Bu pazartesi de açıklanacak bildiğim kadarıyla, değil mi efendim?
Evet, yani bu konudaki bu konu tabii ufak atıflar var birçok maddelere anayasanın. Ondan dolayı bunun açıklanmasına ihtiyaç var bir an önce. Üçüncü konu ise bir yol haritası. Yol haritası neden gerekli?
Evet.
Biz şimdi bir koalisyonu erkenden kurmuyoruz.
Aslında geçiş sürecinde Türkiye nasıl idare edilecek, onun temel prensiplerini belirliyoruz. Onun için de bu geçiş döneminde Türkiye nasıl idare edilecek? Cumhurbaşkanı, parti genel başkanlarıyla, parti gruplarıyla nasıl diyalog içine girecek? Bakanlar nasıl belirlenecek? Bakanların yetkileri mutlaka konuşulacak. Çünkü burada bakanların temelde yetkileri yok tek başına. Bütün yetki Cumhurbaşkanı'nda.
Tabii Cumhurbaşkanı'nda
Bundan dolayı onlar da belirlenecek. Yani çalışma anayasaya değiştirecek tarzda kanunları ihlal etmeden bir uyum sağlayabilmek. İşte buna da biz geçiş süreci diyoruz.
süreci
Bu süreç nasıl yönetilecek? Bununla ilgili çalışmalar da var. Arkasından da tabii yine de bu konu, ya eğer 400'ün üzerinde milletvekili çıkarılırsa meclisten bu çok hızla geçirilebilir.
rahat,
360 ile 400 arasında muhalefetteki şu anda partilerin milletvekilleri olursa 360 ile 400 arasında, o zaman anayasa değişikliğinin mutlaka kamuoyuna sunulması icap ediyor. 300 ile 360 arasında olursa, ta ki iktidar tarafından bu değişikliğe destek verilene kadar Türkiye sadece yönetilecek. Cumhurbaşkanı Cumhurbaşkanı olarak kalacak, partilerle diyalog içinde olacak ama meclisteki çalışmalar koordineli bir şekilde yürütülecek.
koordineli bir şekilde
Ha, bir ihtimal de var, yani o bizim hiç aklımıza bile gelmiyor. 300'ün altında zaten milletvekili çıkarırsanız bu demektir ki hiç etkili olamayacak.
etkili olmadı.